Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bakara suresinden yüzümü okumaya devam ediyoruz Fatiha'dan sonra. Şimdi şurada önce hemen Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah'ın ismiyle Rahman ve Rahim olan Elif, Lam, Mim. Bunlara huruf mukatta harfleri deniliyor. Birazdan üstüne duracağım. Zalikel kitap, işte bu kitap, la raybe fi, hakkında şüphe yoktur. Huden lil muttakin, muttaki kullar için, Allah'ından gereğiyle sakınan kullar için bir rehberdir. Ellezine, o kimseler ki yu'minune bil gayb, müminlerin özelliklerinden bahsediyor. Gaybe iman ederler. Yani bilinmeyene, cennet, cehennem, sırat, yani ileriye dönük, ahiretle alakalı geleceğe dönük bilmediğimiz bir şeyi, bilme imkanına sahip olmadığımız bir şeyi Kur'an var diyorsa, Hazreti Peygamber de bunu bu şekilde bize iletiyorsa sahih yollarla, biz de buna iman ediyorsak işte müminin en önemli özelliği bu olmuş oluyor. Sonra ve yukimûne salah, namazı kılması, ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, ve kendilerine verdiklerimizden infak ederler. Müminin temel özelliklerinden bahsediyor. Aşağı doğru devam ediyor ama bugün şu 2-3 ayeti okuyalım, tamamlayalım. <clears throat> Bunlar huruf mukatta harfleri. Kesik kesik harfler. Yani elifbaya başladığımız zaman harfleri nasıl okuyorduk? Elif, lam, mim şeklinde okuyorduk. Sadece buralarda meddi lazım denilen bir kayda var. Mesela lam şurada yazıldı. Mesela lam, bir de mim yazalım. Bakın yani mim, lam, mim. Ne oldu? İki tane mim peşi sıra geldi. Bu şeddeleniyor. Dolayısıyla burada lam derken buradaki mimi şeddeli mimler, şeddeli nunlar tutuluyordu. Daha önce de söylemiştik. Ne yapacağız? Buradaki lamı bir saniye tutacağız. Sonra mim diye tekrardan uzatacağız. Buyurun. <clears throat> İstiaze besmele ile başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bir daha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Elif'te uzatma yok çünkü elif dedik. Elif, Lam, Mim.
Evet, bunun telaffuzunu kolayca yapabileceğiz inşallah. Bakın burada bir uzatma harfi var. Peltek. Zalikel. Bakın bunları ne yaptık? Birleştirdik. <clears throat> Kitabu la raybe fi. Şimdi burada bakın şu cim durağı. Cim harfi yanında 3 tane nokta var. Buna vakfı muanaka deniliyor. Yani ya burada ya burada ikisinden birinde kesin durmak gerekiyor. Anlamı bunu ifade ediyor. Vakfı muanaka peşi sıra gelen iki vakıftan birinde duracağız. Birinde de geçeceğiz. <clears throat> Yani ikisinde durmak olmaz, ikisine geçmek olmaz. Birinde duracağız, birinde geçeceğiz. Tercih bize dayalı. Yani biz şuraya kadar gelebiliriz diye düşünüyorum. Bakın okuyalım. Zalikel kitabu. Zalikel kitabu. Buraya kadar okuduk. Şimdi bunu okuyalım. La raybe fih. Sonları uzatarak durduk. La raybe fih. Fih dedik. Ne yaptık? Bunun sonunu cezmettik. Şimdi zalikel kitabu dedik. Burada nefes aldık. La raybe fih dedik. Nefes aldık. Başlangıçta bu şekilde olabilir. Sıkıntı yok. Ama normalde ne yapacağız? Yani bu buraya kadar tek nefeste okumamız gerekiyor. Şöyle. Zalikel kitabu la raybe fih. Evet, namel okumaya çalışalım. Zalikel kitabu la raybe fih. Zalikel kitabu la raybe fih. Şimdi tenvin gördük. Şimdi burada bir kayda var. Hemen onu da şöyle şuradan hemen kısaca anlatalım. <clears throat> Şimdi buna idgam bilagun ne deniliyor? Bu tenvini gördüğümüz zaman yani iki üstün, iki esre, iki ötre bir de sakin nun yani cezimli nun harfini gördüğümüzde illaki bir tane kayda var. Burada gördüğümüz kayda idgam bilagun ne? Tenvin ya da sakin nun harfinden sonra lam ve ra harfi. Yani iki tane harfimiz var. Bunlar geldiği zaman buradaki tenvindeki nunu ya da sakin nun geldiyse sakin nunu milledünki örneğinde mesela şurada min la gelmiş. Buradaki nunları lama çeviriyoruz. Ya da tenvin içindeki nunu lam harfine ra gelse ra'ya çeviriyoruz. Yani şeddeli bir nun, şeddeli bir ra varmış gibi okumamız gerekiyor. <clears throat> Hemen tatbikatını yapalım. Ne dedik? Normalde huden lil muttakin olması gerekirdi. Ne yapacağız? Buradaki hudendeki kelimesi vardı ya, bunu lam yani la'ya çevirdik. Şeddeli hudellil muttakin, hudellil muttakin. Bu kaydı, bu idgam bilagunne. Böyle göre göre gidelim, uygulaya uygulaya gidelim ki daha iyi otursun inşallah. Evet, şimdi buraya kadar tekrardan ayetimizi alalım. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Muttaqîn. Sonu cezimledik. Buna med arası deniliyor. Evet, son ayetimizi de okuyalım. Ellezîne, ellezîne. Bunu okuduk. Yu'minûne. Bunu okuduk. Bakın burada hemze. Vav'un üstünde yazılan küçük hemze şöyle. Yu'minûne bil gaybi. Buraya kadar tek nefeste gelmemiz lazım. Ellezîne yu'minûne bil gaybi. Ya normalde bu şekilde değil, bil gayb diye durmamız gerekiyor ama yavaş yavaş ilerlediğimiz için belli şeyleri yeri geldikçe biraz daha kademe kat ettikçe üzerinde duracağız inşallah. Mesela şu bu ayeti inşallah Allah'ın izniyle artık tecvid kurallarına göre okumaya başlamış olmamız lazım. Şimdi burayı da tekrardan yapalım. <coughs> اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Yani tek nefeste gelinebilir buraya. Şimdi bu alt satırdan devam edelim. Ve yuqimûnes salate. Buraya kadar getirdik. Ve yuqimûnes salate. Şimdi yukarıdan buraya kadar alalım. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Evet. Yani nefesi yetişmesi için tekrar yapacağız. Bir daha derin nefes alalım. Burnumuzdan alalım. Diyafram nefesini kullanalım. Göğsümüz şişmesin. Bu şu karın boşluğunun hemen arka kısmında bir yer var. Orası diyafram. Oradan şişirelim.
اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Evet, geldik. Burada duralım. Geri kalanı okuyalım. Şeddeli mim nunları ne yapıyorduk? Tutuyorduk. Ve mimme razak. Razak. Kafın o şiddet sıfatı belli olacak. Kalkale yapacağız. Razaknahum. Ve mimme razaknahum yunfikun. Yunfikun. Burada da bir kayda geldi. Bu da tenvin ve sakin nun. Bakın cezimli nun geldi. Bir kayda var illaki. Tenvin varsa illa bir kayda var. Buna ihfa deniliyor. Buradaki nun harfi normalde en, yun derken yun dilinizi takip edin. Dil üst damağa değiyor. O dilin üst damaktaki değmesini ne yapacağız? Tam değdirmeyeceğiz. Hafiften boşluk bırakacağız. Sesi de genizden getireceğiz. Yun, bir saniye kadar, bir miktar kadar. Yunfikun. Yunfikun. Yani bir şey mırıldanırmış gibi ses. Normal nun değil, nuna benzer. Nunu muhfat deniliyor buna. İhfa olunan nun. Bu şekilde bir ses çıkması lazım. Yunfikun. Yunfikun. Evet, bu ihfa ile alakalı bir sonraki derste de ihfa kaidesi var. O zaman detaylı göreceğiz. Şimdi bu şekilde okumaya çalışalım. Evet. Buradan tek satırda şimdi yapmaya çalışalım. Nefesimiz yeter. Diyafram nefesi için eğer oturur vaziyetteysek ellerimizi iki bacağımızın arasına alalım. Aşağı doğru eğildikçe sonra nefes aldığımızda burnumuzdan diyafram nefesi çıkar, şişer. Yani diyaframa nefes almış oluruz. Aldık diyaframı. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Yuvarlak T'lerde H diye duruyoruz. Bir daha geriden aldık. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Evet, bu şekilde bu üç ayeti çalışalım. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Yani şu an biz %55, %60, %70 bir şekilde okuyabiliyorsanız illa benim gibi okuyacaksınız diye bir şart yok. Yani harfleri düzgün telaffuz edip tecvid kurallarını da en azından belli şekilde yerine getiriyorsak şu an çok iyi gidiyoruz. Derslerimiz devam edecek. İnşallah Bakara suresini bu şekilde tamamlarsak bir hafız gibi okuma seviyesine gelmiş olacaksınız. Allah'a emanet olun.